Keyfi inşallah.
Tabii tabii.
Hakikat. No maşallah ti ser xwe, rengê te xweş e, günê te xweş e.
Maşallah.
Hakikat.
Sana çiçek vermedik abla ya.
Kurke çi kurke gundê te?
Gundê me Kurke. Mala Halo canım. Oy bakir.
Oo, mala Halo meri ve hefa reis belediye başkanı.
Kurban te.
Halaç halaç halaç.
Hele ver ver.
Halaç halaç.
Em reis Ma ben bro reis bro.
İnşallah reis. Yaşa bu kadar bir kaza bir bala baki. Bir kaza bir bala inşallah.
Pek sağ olasın. Tamam tane.
Ya Allah razı olsun.
Sıra Tayyip Erdoğan haya. Bu şu sıra ve mepera be bro mara daha bakar.
İnşallah inşallah.
Daha dikiye Tayyip Erdoğan.
İnşallah. Tamam tamam.
Te çi mesela? Te çi dua xwe?
Xwedê li qazar bala sitar bike. Sitar Kur'an imanê neke, Xwedê re pêxember fadil neke. Li dünya li axiretê bêpar neke.
Amin, amin, amin. Xwedê te razı dest rin. Tamam tane. Emro. Selam aleyküm. Nasılsın ablam, iyi misin? Kadınlar gününüz kutlu olsun. Sana da bir tane vereyim mi? Ha, öpeyim ama öpeyim mi?
Havan mı diyor? Sanki sen onu tanımıyorsun ha başkan. O vermişler size. Alın fıstıklar alın. Alın bunlar da sizin olsun. Alın bakalım. Alın. Ayrı ayrı yerler.
Öyle mi? O zaman tamam. Sağlam yerden. Problem yok. Evet.
Araya böcek lazım.
Selamünaleyküm.
Aldım ben.
Hadi Allah'a emanet olun. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Bu münasebetle özellikle Adıyaman ilimizin Kahta ilçesinde şu anda konteyner kentte meskun olan kadınlarımızı, ailelerimizi ziyaret etme imkanı bulduk. Bu vesileyle ben bir kez daha tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Tabii ki burada yaşayan kadınlar şu anda özellikle 6 Şubat depreminden sonra en çok mağdur olan kesimler, kitleler, çoluğuna, çocuğuna, ailesine bakmak zorunda olan hanımlar, kadınlar ve bu zor şartlar altında da sağ olsunlar ellerinden gelen bütün imkanları seferber ederek hem çocukların eğitim ve diğer sağlık gibi diğer ihtiyaçların giderilmesi, ailenin bir arada tutulması ve bu manada da geleceğe güvenle bakmak noktasında hep bizlere enerji verdiler bu kadınlar. Allah onlardan razı olsun. Günleri kutlu olsun. Tabii biz şunu ifade ediyoruz. Aslında Türkiye yüzyılının gerçek mimarları kadınlar olacak.
Biz kadınlara inanıyoruz, güveniyoruz. Güçlü kadın her alanda, her bulunduğu konumda, siyasette, sanatta, iş dünyasında, her bulunduğu ortamda güçlü kadın, güçlü toplum demek, güçlü toplum, güçlü devlet demek. Ve bu arada aileyi de bir arada tutan en büyük unsurdur kadınlar. O açıdan kadınların her türlü ihtiyaçlarının giderilmesi, kadınların ailenin tüm taleplerine, beklentilerine cevap verebilmesi adına bizler ilk günden itibaren özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın emir talimatları, direktifleri doğrultusunda hep elimizden gelen tüm gayreti ortaya koymaya çalıştık. Bugün de en zor durumda olan, depremi yaşamış, zor şartlar altında ailesinin başında duran, ailesini bir arada tutan ve geleceğe güvenle bakan, geleceğe çocuklarını taşıyan, onların her türlü imkanını, ihtiyacını karşılayan kadınlarla bir arada olmak istedik. Ben onları hem tabii 6 Şubat'tan dolayı büyük bir üzüntü yaşadık, büyük bir afet yaşadık. Kayıplarımız için bir kez daha hepimize geçmiş olsun diyorum. Allah rahmet eylesin kayıplarımızı. Ama yine de hayata tutunmak kadın eliyle mümkün. Kadının elinin değdiği her iş başarıyla sonuçlanır. Kadının elinin değdiği her iş güzellikle neticelendir. Kadın barış demektir, kadın huzur demektir, kadın gelecek demektir. Ve inşallah bu geleceği de Türkiye yüzyılında kadınlarla birlikte inşa edeceğiz. Ben tekrar tüm kadınlara Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum. Bu manada burada kaymakamımız, teşkilatlarımız, her birimiz, vekillerimiz buradayız. Her daim olduğu gibi bugün de yine onların yanında, onların ihtiyacını karşılamak üzere yanlarındayız, buradayız. Ben tekrar günlerini tebrik ediyorum, kutluyorum. İnşallah hep birlikte yeni vizyonla, yeni hedefle çocuklarımızı da ailelerimizi de geleceğe taşıyarak Türkiye yüzyılını oluşturacağız diyorum. Tekrar kutluyorum günlerini. Sağ olsunlar.